Hanımlar merhaba, yaz aylarında tiril tiril rahat rahat giyecek bir kap modeliyle geldim. İster spor, ister klasik olarak kombinleyebileceğiniz tarzda bir ürün. Önden fermuarlı, yaz aylarına uygun aerobin krep kumaş. Tuniğimizin alt kısmında ve kol manşetlerimizde rivana detayım var. Şöyle yakada çok güzel e, ledisi düğmeli bir taş işlemeli e, broş detayım var hanımlar. Renk seçeneklerim gri ve üzerimdeki siyah rengim mevcut. Beden aralıklarımız gayet rahat kalıptır. otuz sekiz kırk sekiz beden aralığımız. Üzerimdeki otuz sekiz beden kalıbımız gördüğünüz gibi gayet rahat bir ürün. Sipariş için WhatsApp'tan veya D M'den bekliyorum sizleri.